Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den merhaba. Yoğun veri akışının olduğu bir haftayı geride bıraktık. İngiltere ve Amerika tarafında para politikası kurulu kararları açıklandı. yirmi beş baz puan her iki taraftan da faiz artışıyla karşılaştık. Borsa İstanbul'un hafta ortasına kadar aslında bu faizi değerlendirdiğini ve altın ve döviz tarafını daha cazip bulduğunu, hisse tarafında ise negatif seyrin e, izlendiğini söyleyebiliriz. Çarşamba günü bist yüz endeksinde dört bin üç yüz on bir ile haftanın en düşük seviyesi, daha doğrusu yılın en düşük seviyesini gördük. iki bin yirmi üç yılının bu dip seviyesini değerlendirmek isteyen yatırımcılar Perşembe gününü pozitif fiyatladılar. Fakat Cuma günü haftanın son günü tekrar negatif bir seyirle piyasayı tamamlayacak gibi duruyoruz. Bu videonun çekildiği saatlerde en azından bu şekilde devam ediyor. Haftaya yine yurt içinde dalgalı bir seyir görebiliriz. Seçim öncesi yatırımcıların temkinli davranmayı te- tercih ettiğini, o tarafta pozisyon aldığını görüyoruz. Biraz portföyü çeşitlendiriyor olmaları, kur korumalı mevduatın cazip olması, altın ve do- dolarda da pozisyon açmaları bunu beraberinde getiriyor. Altın fiyatlarına bakacak olursak ons altında bu hafta genel olarak yükseliş trendi hakimdi. Yukarı yönlü hareketler gördük. Bugün iki bin kırk doların üzerinde seyrederken tarım dışı istihdam verisinin gelmesiyle beraber tekrar iki bin dolarlara yaklaşan bir fiyatlama oluştu. Ons altın tarafında kısmi geri çekilmeler olabilir. iki bin psikolojik seviyesinde biraz takılı kalabiliriz. Fakat bu geri çekilmelerin çok uzun soluklu olmayacağını düşünüyorum. Yukarı hareketlerde iki bin kırk sekiz, iki bin altmış beş ve iki bin seksen iki dolarda güçlü direnç seviyeleri bulunuyor. Eğer iki bin seksen iki doları test edecek olursa altında da tarihi zirve olan iki bin yetmiş beş rekoru yeniden kırılacak ve yeni bir tarihi zirve oluşacaktır. Dolar T L kuruna bakarsak orada da on dokuz ellilerden bir fiyatlama ile karşılaşıyoruz. Açıkçası yurt içinde oluşan döviz talebi, cari açık, biraz bu seçim belirsizliğiyle beraber dolardaki ılımlı pozitif yükseliş devam ediyor. Her ne kadar kur korumalı mevduat çok cazip olsa da ve oraya çok ciddi oranda bir yatırımcı geçiş yapmış olsa da yükselişin henüz döviz tarafında durmadığını söyleyebiliriz. E, seçimle beraber bu ılımlı hareket aşağı ya da yukarı yönlü sert bir kırılım gösterebilir. Dolayısıyla burada yatırımcıların e, temkinli olmalarını, eğer kaldıraçlı işlem yapıyorlarsa mutlaka stop loss ve zarar durdurucu dediğimiz bu e, seviyeleri belirleyerek pozisyonlarına yerleştirmelerinde fayda var diye düşünüyorum. Haftaya pazartesi günü İngiltere'de resmi tatil olacak. Fakat haftaya İngiltere tarafından yoğun veri akışı var. Onu da söyleyelim. Çarşamba günü gündem enflasyon verileri olacak. Amerika ve Almanya'dan tüfe rakamları gelecek. Biliyorsunuz para politikasında İngiltere tarafında faiz bekleniyor. Avrupa'dan ve Amerika'dan yirmi beş baz puan geldi ama İngiltere'de biraz daha uzun bir faiz serüveni izleyeceğiz gibi duruyor.
Çünkü İngiltere biraz daha ithalata dayalı bir ekonomiye bağlı. Amerika'da son yirmi beş baz puanı gördük diye düşünürken Avrupa ve İngiltere'de bu faizlerin devamı gelebilir. Bunu neden söyledim? Perşembe günü İngiltere para politikası kararını açıklayacak. Ardından da hemen Amerika'dan üretici fiyat endeksi rakamını alacağız. Cuma günü ise İngiltere'den yine gayri safi yurt içi hasıla rakamı gelecek ve imalat üretimi verisi bekleniyor. Durum bu şekilde. Bizim zaten biliyorsunuz son haftamız pazar günü seçimle beraber artık seçim belirsizliğini tamamlamış olacağız. Ondan sonraki haftalarda yurt içi piyasaları neler bekliyor? Döviz ve altında nasıl bir fiyatlama olacak? Tüm yatırımcılar heyecanla bekliyor. Son haftayı iyi değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Fakat burada geçen haftada söylediğimiz gibi yatırımcılar eğer yüzde kırk yüzde otuz bandında bir maliyetlerin altına gelme, zararla karşı karşıyalarsa ancak ortalama düşürmeye gitmeleri mantıklı olacaktır. Ama onun dışında tekrar tekrar her yüzde beş yüzde on düştüğünde alım yapılıyorsa orada ciddi bir e, ters pozisyonda oluşabilir. Bunu da söyleyelim. E, eğer nakittelerse artık buralardan aşağı yönlü her kırılım gelimde e, ortalama yaparak almak seçimden sonraki fiyatlamalarda en azından yurt, yurt içi tarafındaki hisse yatırımcılar için olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Haftalık model portföyümüzü sizinle paylaşayım. Alkim, Çemtaş, Makine Sanayi, Doğuş Otomotiv, Kerevitaş ve Şişecam bulunuyor bizim haftalık model portföyümüzde. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.